Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bundan önceki dersimizde bu subnetting için bazı temel bilgilere sahip olmuştuk. Ve en son demiştik ki A class IP'lerde 255.0.0.0, B class IP'lerde 255 255 0 0, C class IP'lerde de 255 255 0 subnet mask'leri default olarak kullanılır dedik. Yani bu şu anlama geliyor. Şimdi benim C sınıf bir IP'm varsa 192 168 1.50 olsun mesela IP, sallıyorum. Bunun varsayılan olarak default gateway kaç oluyor? 255 255 255 0. Şimdi biz burada artık biraz daha işe pratik yaklaşmak istediğimizde şu sonucu çıkarıyoruz. Altında şimdi bu andleme işleminden şu mantık çıkıyor. 6 255 olan oktetler değişemez. 0 olan ya da 255'e sayısı ne kadar yakın olan oktetler, 255 dışında olan oktetlerde değerler değişebilir. Yani şu anlama geliyor. 192 birinci oktet, subnet mask'in birinci okteti kaç? 255. O zaman burası değişemez. Şu IP'nin iletişim kuracağı ağ için. 168 ikinci oktet, subnet mask'teki ikinci oktet kaç? 255. O zaman burası da değişemez. Üçüncü oktette 1 var. Subnet mask'in üçüncü okteti kaç? 255. O zaman bu da değişemez. Sonuncuya geldik. Dördüncü oktet IP'mizde 50, subnet mask'imizde kaç? 0. O zaman şuradaki bölüm değişebilir. Yani bu adam eğer burası 0'sa 192, 168 1.0'dan 192, 168 1.255 aralığında bir ağda bulunuyor demektir. Hemen pratik olarak okumak istediğimizde. Niye? Çünkü şu bölüm 0 ve burada 255 tane değer alabilecek bir yapı var. Bu ağda hemen bakar bakmaz şunu söyleyebiliriz. Burası 0'sa eğer bu ağda, yani şu subnet mask'in olduğu ağda 255 tane IP dağıtılabilir mesela. Direkt bu anlamı çıkarabiliriz. Daha doğrusu 256 tane IP, 254 tane de kullanılabilir IP dağıtılabilir. Geçen ders bahsetmiştik. Network ID ve broadcast yayın adresi için birer tanesini ayırıyor. Aynı mantıkla B class'a bakarsak 255, 255 şu subnet mask'te. Şimdi şurası 0, 0 ya. Bu şu anlama geliyor. 255, 255 1.0'dan, daha doğrusu 0, 0 iken 0.0'ı da kullanabilir. 0.50'yi de kullanabilir. 1.80'i de kullanabilir. Yani şu 0 255 oluncaya kadar değer alabilir. Oradaki her 255 oluncaya kadar aldığı değerler içinde ayrıca şurası da 255 oluncaya kadar değer alabilir. Yani bu şu anlama geliyor. Subnet mask'i şöyle olan bir yapıda, hemen hesap makinesini açalım.
Şu 0 kaça kadar çıkabilir? 255'e kadar. O zaman 255 çarpı 255 tane bilgisayar. Tam 65.000 bilgisayar şu subnet mask'e ait bir yapıda yer alabilir arkadaşlar. 65.000 tane bilgisayar. C class'ta bir tane 255 var. Peki A class'ta nasıl olacak bu? A class'ta da 255 çarpı 255 çarpı 255. 16,5 milyona yakın. Yani zaten şu subnet mask'i gördüğünüz zaman şu subnet mask genelde globalde kullanılır. Yani işte WAN'larda, büyük ağlarda kullanılır, MAN'larda kullanılır. Daha çok şunlar ve şunlarla karşılaşırsınız subnet mask olarak. Bizim mantığımız bu. O zaman şimdi biz buradan ne anladık? Şurada 254 tane bilgisayar. Şurada mesela 65.000 tane bilgisayar kullanabiliyoruz. Şimdi bunların arasını bulamıyor muyuz yani? İlla bunlar 255'li ve sıfırlı değerler almak zorunda mı? Tabii ki değil. İşte burada şu bilgisayar sayılarını değiştirmek için benim ağımda kullandığım subnet mask'ten daha fazla ya da daha az bilgisayar kullanabilmek için mesela C class IP 255, 255, 255, 0 dediğinde kaç tane kullanıyor? 254 tane. Ama ben aynı IP bloğunda 2 tane ağ oluşturmak istiyorum. 122 tanesini, işte 127 tanesini biri kullansın, 127 tanesini biri kullansın. Aslında bu tek sayı olmaz. 128'ini biri, 128'ini de biri kullansın istiyorum mesela. Bu şuradaki, yani şu oluşturulmuş ağı da ikiye bölmek istiyorum. İşte böyle durumlarda işin içine subnetting dediğimiz olay geliyor arkadaşlar. Buradaki mantığımız da şu. Şimdi ben şu bilgisayarımın IP konfigürasyonunu şuraya yazayım. Kaç diyorum ben buraya? 192, 168, işte 1.5 demişim mesela şu bilgisayarım için. Şurada açıyorum. Şuradaki bilgilerin aynısını. Yani şu bilgisayara 50 IP verdiğimizi düşünün. Şunları 50 de IP versem birebir aynısı olacak. Yani şuradan geleceğim. 4'te 50 kullan diyeceğim. 192, 168, 1.5. Diyeceğim ki 6A maskesi 255, 255. Varsayılan ağ geçidi 192, 168, 1.1. Bu neydi? Default Gateway bizim modemimizdi. DNS, işte bunun için kullanacağı DNS'i yazacağım vesaire vesaire. Bu şekilde yapılandıracağım ki 50 IP vermek işletmelerde çok kullanılan bir yapıdır. Bu adamın IP adresi 192, 168, 1.5. Subnet mask'i kaç? 255, 255, 255, 0. Default gateway kaç? 192, 168, 1.1. İşte DNS'i de 192, 168, 1.1. Böyle yani gidiyor modeme soruyor, modem de internete çıkıp soruyor. Öyle bir yapı düşünün yani. Şimdi ben şu yapıda ne oluyor? Burada 1.0'dan 1.255'e kadar bütün makineler iletişim kurabiliyor.
Eğer ben şu subnet mask'te bir oynama yaparsam, şurada bir değişiklik gerçekleştirirsem artık buradaki bilgisayar sayısını azaltabilirim. Mesela nasıl yaptığımızdan bahsedeceğiz. Şurayı 128 yaparsam 0 yerine bu şu anlama gelir. Şu iki makine hemen birbirine andleyecek. Şu IP adresiyle şu subnet mask'e göre birbirine andleyecek. Ve daha sonra diyecek ki artık şu makine 192, 168, 1.0'dan 192, 168, 1. Kaça kadar? 128'e kadar değer alacak. Bu aralıktaki bilgisayarlarla iletişim kurabilecek ve ikinci bir ağa bölmüş olacağım. İkinci ağda 192, 168, 1.129'dan 192, 168, 1.255'e kadar olacak. Bu ne anlama geliyor? Artık mesela 1.140'lı bir IP ile 1.10'lu bir IP birbiriyle iletişim kuramıyor. Bu bu anlama geliyor. Şimdi bu yapılardan bahsedeceğiz. Bununla ilgili çok fazla sorular çıkar sınavlarda karşınıza. Bunlardan bahsedeceğiz. İşte bu işlemler nasıl olacak? Artık o kısma geçelim yavaş yavaş. Şimdi bu işlemleri yapmak için genellikle bizim DHCP dediğimiz şey otomatik olarak IP dağıtan yapıdır. Bu genelde modemler üstlenir bunu. Büyük server olan ağlarda, sunucuların çalıştığı ağlarda işlem yapıyorsanız DHCP server olarak bazı makineler yapılandırılır. Ve o şu anlama gelir. Sen git DHCP'de buraya bağlanan adamlara işte 192, 168, 1 ile 10 aralığından IP vermeye başla. Nereye kadar? İşte 1.250'ye kadar. Ama orada gidip şu subnet mask'i de belirtmemiz gerekir. Subnet mask'i de şu olsun dememiz gerekir. Şimdi şu örneğin bilgisayar tarafından nasıl algılandığına bir bakalım. Alt ağlara neden bölme ihtiyacı duyuyoruz? Ben 250 tane değil de işletmemde subnet mask ile iki ayrı ağa bölmek istiyorum ve hepsi 192, 168 1'li IP'yi kullansın istiyorum. Şimdi hemen buraya 192, 168 1'li IP'nin ikilik sayı sistemindeki halini yazalım. Kaç oluyor? 1, 1, 6 tane 0 nokta. 168 için 1, 0, 1, 0, 1. Çünkü 128, 32 daha ne yapıyor? 168 daha 168 yapıyor. 0, 0, 0. Daha sonra 192, 168, 1'i yazacağım buraya. 1 için 0, 0, 0, 0, 2, 4, 5, 6, 7, 8.sine 1 diyeceğim. Ve 5 için de 0, 0, 3, 4, 5 şöyle bir değer yazacağım. Şimdi bu benim IP adresimin ikilik sayı sistemindeki karşılığı. Yani 190, işte şöyle yazalım.
192, 168, 1.5 bu benim IP adresim. Buna karşılık subnet mask'imde şu anda kaç? 255, 255, 255, 0, 255, 255, 255, 0. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 255'lerde hepsi 1 oluyor biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, burası da 0 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle yapalım. Şöyle tam altına gelsin. Böyle yaptığım zaman bu hesaplamanın sonucunda biraz önce yapmıştık. Bana kaç çıkarıyor? Zaten şurada 0 olanlar direkt gidiyor. Buradaki mantıkla pratik olarak bakarsam şurası 192 idi. Hepsini 1 ile andledim. Burası da 192 olacak. Şurası da 192 olacak. Şurası 168'di. Hepsini 1 ile andledim. Ne olacak? Burası da 168 olacak. Burası 1'di. Hepsini 1 ile andledim. Burası da 1 olacak. Burası farklı bir değer. Yani 5 buranın değeri. Hepsini 0 ile andlediysem burası da 0 olacak. Başlangıcımız buymuş. Bittiği yeri neye göre hesaplıyorduk? Şu sonundaki sıfırlara göre 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sıfır var. Demek ki 2 üzeri 8 tane IP alabiliyor. 2 üzeri 8 de 256. Sıfırın üzerine 256 sayarsam kaç yapar? 192, 168, 1.255 yapar. Şimdi burada ben bu ağı ikiye bölmek istiyorsam gelirim buraya, derim ki şuradaki değeri şöyle yapalım. Ben şuradaki şu sonu sıfırla biten subnet mask değerimi 255, 255, 255, 0'dı şu subnet. Şöyleydi. Ben bunu 255, 255, 255, 0 yapmam da gelirim 255, 255, 255, 128 yaparım. Bunu o şekilde 128 yapabilmek için ne yapmam lazım? Şuradaki değerim artık 0 olmayacak. Kaç olacak? 1 olacak. Buradaki değerim 1 olunca bu andleme işlemi nasıl tamamlanıyor? Bakalım. Hepsini 1 ile andliyor. 192. Hepsini 1 ile andliyor. 168. Hepsini 1 ile andliyor. 1 nokta, burası ne? 0 ile 0 andledik biz, değil mi? Pardon, 0 ile 1 andledik. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Başlangıç IP'miz kaçmış? 192, 168, 1.0. Burada sorun yok. Peki bitiş IP'si? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, artık 7 tane. Bu ne anlama geliyor? Bunun üzerine 128 tane daha IP kullanabilirsin diyor. Toplayalım sıfırla. Ne yapıyor? 192, 168, 1.127. Biraz önce şu eleman subnet mask'i 255 255 255 0 iken 192 168 işte 1.200'lü bir IP ile iletişim kurabiliyordu. Artık kuramıyor. İşte subnetting, subnet mask bizi böyle işlerde kullanıyor. Burada da şunu bilmemiz gerekiyor. Ekstra bir bilgi olarak. Artık şu subnet mask'i değiştirdim ya ben. Bu subnet mask şöyle de gösterilebiliyor. 192 yazalım hemen. Şu bizim IP'miz 168 1.5 slash diyoruz ve subnet mask'in içindeki kaç tane 1 varsa onu buraya yazıyoruz. Burada kaç tane 1 var? 8, 16, 24, bir de burada var 25. Aslında şu gösterimin, şu 192, 168, 1.5 gösteriminin kısa hali bu. Bunun varsayılandaki hali nasıl? Şurası 0 iken nasıl yapıyorduk o zaman? Şuradaki 1 olmuyordu, 0 oluyordu. Bunun yerine de 192, 168, 1.5 slash, burası 0 iken kaç tane 8 var burada? Kaç tane 1 var burada? 8, 16, 24 tane var. Bu da 255, 255, 255, 0'ın kısaca gösterilmiş hali oluyor. Subnetting dediğimiz olaylar da bundan ibaret arkadaşlar. Bunların üzerine daha sizden sorular geldikçe devam da edebiliriz. Burada edinmiş olduğunuz bilgilerle bunlar temelleri oluşturuyor ve bu temellerin üzerine bir şeyler koyup artık sistem yöneticiliği gibi, işte firewall yönetimi gibi pek çok kursum var Udemy platformunda. O kurslarla artık kendinizi profesyonel seviyeye getirecek beceriler edinmeye başlıyorsunuz. Yani burada şu an öğrendiğimiz şeyler gayet işin basit, en temeli, yani kelimenin tam anlamıyla ilk adım, alfabe. Bunlar işin en basit kısmı. Bunları ileride pratiğe dökeceğiz. Eğer diğer kurslarıma kayıt olursanız bunlarla beraber mesela 5000 bilgisayarı olan böyle çok kurumsal büyük bir yerde tüm bu bilgisayarları nasıl yöneteceğiz? Bu makineleri yönetmek için neler yapmamız lazım? İşte web server nedir? Print server nedir? File server nedir? Bu adamların hepsi aynı printer'ı nasıl kullanacak falan gibi çok böyle büyük yapıdaki bilgisayar ağlarını nasıl yönetebileceğinizi öğrenebileceğiniz kurslarım var. Onlara devam ederseniz eğer sistem yöneticiliği alanında kendinize oldukça profesyonel beceriler katmış olacaksınız. Buradakiler işin temelini oluşturdu. Artık temelimizi oturttuk. Bunun üzerine kendimizi geliştirecek işlemler yapmamız gerekiyor. Mantığımız bu şekilde. Anlamadığınız, aklınıza takılan bölümler olursa lütfen soru olarak bana iletin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.